Hayır yani niye bu kadar sinirlisin ki? En azından fabrikada düzeltilip başka birine verileceksin.
Lan bu fabrika resmen beni zulmediyor, elektrik çarpıyorlar, benim dişlerim yok, diş fırçayla beni fırçalıyorlar, her yerim çiziliyor gibi bıktım bu fabrikadan, ben gitmek istemiyorum.
Sözünü kesiyorum ama bunu yapabilmen imkan...
Sözünü ben de kesiyorum ama biz aynı dolabız ve az daha patlayabilirdin.
Sen neyden bahsediyorsun be?
O ses ne lan? Ses mutfaktan geliyor. Buzdolabını kim kaydırdı lan? Her neyse ben gider.
Psst, buraya gel, sana Aristo'nu tanıtacağım.
Geldim.
Hoş geldin.
Sefalar getirdin, hoş geldin aramıza.
Senin basbayağı melodin var.
Arçelik yok.
Hayır.